Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tigaruz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Aralık ayı güncellemesiyle alakalı detaylı bilgiler paylaşacağım size. PTR sunucusu bu akşam servise girecek. New World bir açıklama yaptı ama ben önemli bulduğum şeyleri anlatmak istiyorum. Kafamı karıştıran şeyler de var. Şimdi arkadaşlar, burada bana göre en önemli özellik watermark sistemi, yani gearscore sistemini Expertise adında bir şeye çeviriyorlar. Daha doğrusu watermark'ı. Şimdi bu resimde gördüğünüz adam 520 gearscore'lu itemler giyiyor. Bunları burada artık görebileceğiz. Yani benim silahım kaç, oyum kaç, buyum kaç sormamıza gerek kalmayacak. Sonra da ortalamasını alıp sana bir item atacak abi. Şimdi burada şöyle bir şey var. Benim kafama takılan soru şuydu. Bu adam demiş ki sen demiş eğer ki 520 gearscore, bak burada 520 gearscore bir watermark'ın varsa 550 gearscore'luk pazardan almış olduğun bir item, elde etmiş olduğun bir item ya da arkadaşından aldın. Bu itemi taktığında bunun efektifliği diyor 520 olacak diyor. Yani şu demek oluyor. Benim Void Band'im var. Watermark'ım 600 değilse Void Band'im 600 olmuyor mu? Bunu söylüyor yani. Şimdi burada yani bunu yapmasının sebebi oyunda böyle para basıp pazardan item alıp hadi ben senin önüne geçtim diyemesin diye millet yapıyor. Büyük ihtimalle gold satışları vesaire bunlar olduğu için bunun önüne geçmek istiyorlar. Adam oyuna gelip herkesin üstüne bir anda geçmesin diyorlar. Emek olsun diyorlar. Burada şimdi daha önce trade ile ilgili video attık. Şimdi trade'i kasmaya çalıştık, zorlaştırdılar. Şimdi watermark'ı zorlaştırdılar. Yeni sistem getirdiler. Bunu Gibson sistemiyle beraber attılar. Çünkü şunu demeye çalışıyorlar. Artık sürekli elit kesmene gerek yok. Gibson'lar var diyor. Çeşit çeşit Gibson'lar var diyor. Bu Gibson'larla beraber silahını, mesela mızrağın var. Mızrağı yükseltmek istiyorsun. Buna watermark yani expertise verecek silahına bir orb gibi bir şey var. Bu bahsetmiş olduğu şey. Bunu getirecekler. Bu orblar arenalarda, arena bosslarından düşüyor. İşte outpost'tan düşüyor. Trade skill'ini arttırıyorsun. Onları anlatacağım. Oradan düşüyor. 60 artı open world named boss'lardan düşüyor diyor. Birçok çeşitleri var bunların. İşte bunlar bir günde bir yapılıyor. Onun dışında bu şimdi şöyle bir şey var aynı zamanda. Ben şunu anlıyorum. Watermark yükseltmek sıkıcı. Dungeon'a gireceksin, Lazarus'a gireceksin. Haftada bir dungeon veriyor. Elit dönüyorsun, her gün aynı yaratığı kesiyorsun, kutu açıyorsun. Kardeşim sen istemiyorsan bunları da yapabilirsin demeye getiriyor. Ben yardım edeceğim diyor yani watermark'ta sana bu kadar korkma diyor. Burada da bir açıklama yapıyor. Diyor ki korkuyorum diyor. Korkmayın diyor. Hani gücünüz yükselecek, buna biraz üzüleceksiniz diyor. Ama Yani sonuçta Gear Score düştüğünde neden üzülüyorum ben? Gear Score bana slash damage absorption veriyor. Arcane damage, bir sürü damage absorption'ını veriyor. Bu senin gücünü sağlıyor yani Gear Score bir yandan da. E sen şimdi benim bütün itemlerim 586 Gear Score'luk Great Exam, şu an kullandığım Exam benim 550 olacak. Çünkü Gear Score'um 550. Çöp bir item olacak bana göre. Ama herkesin öyle olacağı için sorun yok. Sadece watermark 590 600 yapanlar şu anda karlı. Ama biz de yaparız. Daha bir ay var. Bir buçuk ay falan var. Aralıkta çıkacak. O zamana kadar yaparız diye düşünüyorum. Şimdi bu watermark ve Gypsum sistemi bu şekilde. Yani adam diyor ki işte yayı güçlendireceksin, mızrağı güçlendireceksen ben sana bir tane orb vereceğim. Onunla hızlandırabilirsin bu güçlendirmeyi diyor. Çok da uğraştırmayacağım diyor. Ama biz yine uğraşacağız abi. Sabah akşam Elite Farm döneceğiz, Liquidator döneceğiz vesaire vesaire. Şimdi onun dışında neler var? Bu trade skill'lere bir tane skill ekleyecekler arkadaşlar. Bu skill life skill'imiz vardı ya bizim, hatırlıyor musunuz? Crafting'deki life skill'imiz. Onu ekleyecekler. Orada ticaret skill ekleyecekler. Sen biriyle ticaret yaptığında, arkadaşına ticaret item verdiğinde falan vesaire burada XP alacaksın. Bu 200 olduğu zaman sana yeni özellikler katacak. Bu özelliklerden ilki, sen mesela bu ticaret skillini 200 yaptığında devam edecek bu XP almaya. Sana bir kutu verecek. 3 seviyeden oluşacak. Bu kutulardan sana değerli eşyalar düşecek. Aynı zamanda önemli bir değişiklik var. Şimdi biz item basarken mesela Armor'da Cons mu olsun, STR mi olsun ya da Perk mu olsun diye seçiyoruz ya. Burada artık istediğin Cons, STR, Intelligent ne istiyorsan onu basacaksın. Saçma sapan bu item kirliliğinden de kurtulacağız. Biraz piyasa düşecek fiyatlar büyük ihtimalle ama en azından ben STR'li bir şey istiyorsam STR'li basabileceğim. Bunu basmak için bir tane shard diye bir şey var. Item. Bunu dungeon'daki bosslardan düşürebileceksiniz. Ama dungeon'a haftada bir kere giriyoruz. Şu anda Lazarus ve Genesis dungeon'ları patlayacak bence. Fiyatları aşırı derecede artacak. Ben satış videosu yapmıştım. 30K'da işte dungeon orblarınızı satarsanız sokarsanız diye. Bence biraz bekletin. Bayağı bir artacak yani. O yüzden bu videoyu da çekiyorum. Burada da söylüyorum. Şimdi crafting de endgame'e geliyorlar. Watermark'ta endgame'e geliyorlar. Oyunu zorlaştırmaya çalışıyorlar. Oyunda ilk başta yapılamayan çabuk kasma, çabuk legendary alma şeyini artık bitirdiler yani. Bizi de bitirdiler artık. Her gün yeni bir değişiklik vesaire. Biz de yorulduk işin aslı.
Ama burada asıl amaç pay to win'i engellemeye çalışıyor. Pay to win yok oyunda ama yine de belki de dupe olaylarında çok para şey oldu. İşte o paraları millet iteme harcamasın, hala ticaret yapmasın, para satın almasın diye de önlem için yapıyorlardır. Onun önünü kesiyorlardır. Diğer craft şeyleri de yükselecek. Bunlarda da hediyeler olacak. Craft sisteminde mesela mining'de de craft yükselecek. Sana kutu atacak, hediye alacaksın. Şimdi burada özetlersek benim için en önemlisi yeni craft sistemi geldi. Ticaret craft sistemi. Bu craft sistemiyle alakalı işte STR vesaire cons ekleme geldi. Bundan aldığın ödüller geldi vesaire vesaire. Watermark önemliydi. Şimdi gidelim artık bu ne diyorlar ona? Yılbaşı etkinliği gibi işte yeni gelecek şeylere bakalım. Şimdi arkadaşlar burada PTR sunucusu devreye girecek. PTR'da yılbaşı etkinliği olacak arkadaşlar. Şimdi bu yılbaşı etkinliği nasıl olacak? Bir tane Yeti diye bir boss çıkacak büyük ihtimalle. Festival olacak yani. Sınırlı günde olacak bu. Yani her zaman olmayacak. Bunlardan abi bize hem Windsward, işte Everfall köyleri vesaire buralardan belli başlı yerlerden görevci çıkacak bir tane. Diyecek şu görevi yap, town görevi yap diyecek ya da ne bileyim bir şey yap diyecek. Sana şey veriyorum diyecek. Orb veriyorum, pardon. Token veriyorum diyecek. Sen bu tokenlarla skinler alabileceksin. Bu sabah attığım videoda data mining ile alakalı videoda böyle ice'lı egzeler falan görmüştük. Güzel skinler vardı. Büyük ihtimalle çoğu skin yılbaşı için o tokenlerle alınacak. Armor olacak işte vesaire, ev skinleri vesaire birçok şey alınacak arkadaşlar. Bunlara da işte çadırlar var. Mesela mining'e gidiyorsun, mining kasıyorsun. Çadırlar için, çadırların orada yaratık keseceksin, oradan token alacaksın. Meteor yağmuru mu, ice yağmuru mu ne öyle bir şeyler var. Onlardan alacaksın bunları yine aynı şekilde. Belli başlı zamanlarda yağıyorlar. Herhalde süsleyeceksiniz buraları. İşte süslemeler olacak. Winter karlı marlı yerler yapacaklar yani öyle söyleyeyim. Onun dışında Ice Cave'ler, buz mağaraları olacak. Buz mağaralarında aynı şeye benziyor. Bu da Angry Bird'ün buzlusu yani donmuş hali ağacın. Bu şekilde bir yaratık olacak. Bu yaratıklarda işte keseceğiz. Bunlar da token atacak büyük ihtimalle. Yeni questler var diyor. Yeni questler Wrestle Short'a Morning değil de yeni questler olacak. Bu story questleri. Bunları yaptıktan sonra bir tane adamla tanışacaksın diyor. O adam da sana Alloviti midir, Avoviti midir öyle bir adam. Sana işte evle alakalı şeyler verecek, kozmetikler vesaire verecek diyor arkadaşlar.
Onun dışında başka ne var? Trade skill'lerden zaten bahsettik. Kutu verecek vesaire. Trade skill'ler güçlendi vesaire. PvP ile alakalı şey vardı biliyorsunuz. Gear score'a göre vurma olayları vardı. Bu olaylar düzenlenecek. Yani benim gear score'um 600, 500 gear score'lu adam bana fazla vuracak arkadaşlar. Bu tarz yenilikler olacak. Onun dışında eklemek istediğim şeyler şunlar. Şimdi bu oyunla alakalı, New World'la alakalı ben çok güzel şeyler gördüm data mining'de. Gerçekten güzel içerikler getirecekler. Fakat şimdi sen benim niye gear score'umu düşürüyorsun? Ne gerek vardı böyle bir şeye? Zaten craft'ım 30-40. Bunu niye bana daha da zorlaştırıyorsun? Atı alan Üsküdar'ı geçti. Ben ne zaman Üsküdar'a varacağım? Yani kafamda bu deli sorular var. Oyunu bırakacağım diyen çok kişi olacaktır yorumlarda. Yorumlarda sizin yorumlarınız benim için önemli. Ben şöyle üzüldüm yani. Bugün çektiğim videoda işte haber aldım gece, arkadaşlarla sohbet falan ettik bayağı. Çok kafamızda deli sorular var. Mesela şöyle bir soru var. Şimdi bu watermark etkileyecek de ben watermark'ı daha önce de satın aldım. Voidman çöp mü olacak şu anda? 520 G-score mu olacak benim kafalığım 520'si? O zaman ben bunu niye aldım? O zaman geri ver paralarımı. Ya böyle de düşünülebilir. Ama tabii oyunu artık bence şöyle yapıyorlar. Benim fikrim. Oyuncu çok kaybetti bu oyun. Kaybettikten sonra adamlar artık şunu düşünmeye başladı. Ben bu oyunu tam haline getireyim, toparlayayım, giden gitsin, kalan kalsın diyor. En azından yeni gelenler oynayıp bırakmasın diyor. Late game'de sıkılıp gitmesin diyor. Bunu yapmak için de bu önlemi almak zorundalar herhalde. Bizce, arkadaşlarımızca da bizce, ya sen watermark'a bu kadar sisteme önem vereceğine sen ya çıkar 700 skorluk bir item, ona kasalım. 800 çıkar, ona kasalım. Yani trade skill'ini 200 yapıp 3 tane skill yapacağına 300 trade skill yap, 400 yap, hala gidip kasalım. Zevkli bir şekilde kasmak oyunun mantığı yani. İtemlere ulaşmamızı istemiyorsan yeni item koy, basılmayacak bir şey çıkar, resource çıkar, o resource'u yapalım. Yok, illa böyle garip garip şeyler yapıyorlar. Oyunu bu etkileyecek. Bırakanlar yine olacak. <laughs> Beğenenler olacak. Yorumlara sizi bekliyorum. Onun dışında yani bununla alakalı başka diyebilecek bir şeyim yok. Şu anda watermark kasın. İşte bu sistem gelene kadar en azından 600 yapın. Sistem geldiğinde bu Gibson Mıpsım şeylerini toplayabileceğiz mi, alabileceğiz mi bilemiyoruz. Ne kadar arttıracak benim bow'umun, işte verimin watermark'ını bilemiyoruz. O yüzden benim tavsiyem Elite Chest, Dungeon'lar falan, bunları yapın abi. Tabii ki de size kalmış. Yorumlara bekliyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.